Tüketiciler Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Finans Komisyonu Başkanı Sefa Kabaalioğlu, bankaların bayram kredisi reklamlarıyla tüketiciyi yanlış bilgilendirdiğini söyledi.
Bakın çok önemli bir nokta. Yüzde sıfır nokta yetmiş dokuzda kredi vermiyor. Neden? E, bu reklamı yapan banka müşterilerinden e, dört yüz lira e, istihbarat ücreti ve dosya masrafı adı altında bir bedel alıyor. Bu bedeli aldığı zaman da o kredinin e, maliyeti artıyor.
Kabaalioğlu yayınlanan reklamların reklam kurulu yönetmeliğine aykırı olduğunu da kaydetti.
Bu reklamlar tamamen tüketicinin algısını e, yanıltmaya, e, tüketiciyi ucuz faizli e, krediyle borçlanıyorum derken aslında e, yapmadıkları bir hesap neticesinde çok yüksek bir faiz oranıyla borçlanmaya iten bir e, reklam.
Tüketici kredisi kullanan vatandaşlarsa talep ettikleri paranın tamamını alamadıklarını, onaylanan krediden masraf adı altında kesintiler yapıldığını söyledi.
Sizden masraf adı altında ne kadar aldılar hatırlıyor musunuz?
dört yüz milyon civarında bir rakam alındı.
Komisyon ve ücret adı. Kesintiye uğradı.
Ne kadarlık bir kesinti?
üç yüz Y T L civarı.